Temsilcimiz Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde bugün İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv ile mücadele edecek. Saat 20:45'te başlayacak mücadele Macaristan'ın Debrecen şehrinde oynanacak. Dumlupınar Gazetesi olarak Kütahyalı vatandaşlara kritik mücadele hakkında neler düşündüklerini sorduk.
Vallahi ben koyu Galatasaray olarak üç büyük takımların yenmesini isterim. Yani Türkiye için, puan için yani destekliyoruz yani. Ben koyu Galatasaraylıyım. Akşam bütün maçları takip ediyorum. Avrupa maçları. İnşallah yeneriz. Ama zor ama inşallah yeneriz yani.
Hepsini de desteklerim yani Avrupa'da oynayan tüm takım. Mesela akşam Başakşehir'i 1-0 yenerken son dakikada gol yedi. Üzüldük. Yani bu Türkiye'nin puanı. Hepimiz bir olalım. Tüm taraftara söylüyorum bunu. Yani o olmuş Galatasaraylı uğrunu dışlamış. Bu olmaması lazım. Yani herkes kardeş olması lazım. Bunu isterim.
Şimdi normalde Beşiktaş'ın kendi sahasında oynanması gereken maç, yanlış olan bir karar. Siyasi. Tabii ki. Yani bunun Türkiye'de oynanması gerekiyor. Skor tahmin edeyim ben 3-1 Beşiktaş alır onu.
Objektif bir karar olmadı, o kesin. Yani bunun Türkiye'de oynanması gerekiyordu. Tamam mı? Yani ben Fenerbahçe, koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım ama bugün kesinlikle Beşiktaş'ı destekleyeceğiz. Yani yanlış bir karar. Çok fazla konuşmak da istemiyorum bu konuda.
Teşekkür. Sizce sonuç ne olur?
Ya sonuç tabii ki Beşiktaş büyük ihtimal alacak maçı inşallah. Desteklerimiz onun olacak.
Vallahi tarafsız bir saha olmamalıydı. Yani ben Beşiktaş'ın yerinde olsam hatta İsrail'in çıkmaması lazım, Maccabi Tel Aviv'in çıkmaması lazım maça. Konuyla ilgili Beşiktaş yanlış yaptı yani taraflı saha diye direndirmesi gerekiyordu.
Evet.
Tarafsız saha, seyirci var mı peki? Seyirci de yok. Seyircisiz de oynanıyor.
Evet.
Normalde bizim sahamızda olması gerekiyordu. Bu ülkemiz için de yani kötü bir seçenek ve not olmuyor. Ne kadar kötü olsa da Beşiktaş İsrail takımına karşı her türlü üstünlüğü görüyorum ben.
İsrail takımıyla tabii doğru bir şey değil, karar değil ama büyüklerimiz öyle şey yapmışlar, öyle olmuştur. Ama Türk'ten başka Türk yoktur, Türk'ün de Türk'ten başka dostu yoktur.
TFF'nin burada acizliğidir. Ben olsaydım Beşiktaş Kulüp Başkanı ama gerçi Beşiktaş Kulüp Başkanı dün istifa etti. Evet. Yani o da bir şey şu anda bir şey diyemez. Ama ben olsaydım Beşiktaş Kulüp Başkanı yerine olsaydım bu maçı gitmezdim Macaristan'a. Ama burada devletin de muhakkak Beşiktaş'ın arkasında durması lazımdı. Bu da şunu gösteriyor. Devlet de Beşiktaş'ın arkasında durmadı. Yani UEFA'nın kararlarını maalesef boyun eğmek zorunda kaldı. Olay bu. Bu kadar basit yani. Maçın sonucu kesinlikle Beşiktaş mağlup olur. %100 de diyorum. Bu maç bizim maç aslında kendi sahamızda oynanacak.
Tabii.
Beşiktaş'a şimdi hoca gitme durumu var. Kulüp başkanı istifa etti. Evet. Samet Aybaba istifa etti. Topçularda şu anda tabii muhakkak bir moral bozukluğu var. Bir de maç dediğiniz gibi Macaristan'da oluyor. Ne olacak? Moraller sıfır. Ama isteriz ki Beşiktaş'ın galip gelmesi. Ama çok zor.
Vallahi ben Beşiktaş'a şanslar diliyorum. Ne diyeyim yani.